Merhaba çocuklar. Ben Yakın Doğu Anaokulu 3 yaş öğretmenlerinden Melek Öğretmen. Ben çok iyiyim. Siz nasılsınız? Eminim siz de çok iyisiniz çocuklar. Evet çocuklar, uzaktan eğitimimize devam etmekteyiz. Bugün sizlerle öğrendiğimiz sesleri tekrar edeceğiz ve yeni bir ses öğreneceğiz. Hazır mısınız? Haydi o zaman başlayalım. Evet çocuklar, öğrendiğimiz birinci sesimizin ismi neymiş? Evet, A sesi. Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A. A, A, aslan. A, A, aslan. A, A, ayı. A, A, ayı. Diğer bir sesimiz E sesi. Evet, iyi bildiniz, E sesi. Büyük E, küçük E. Büyük E, küçük E. E, E, elma. E, E, elma. E, E, ev. E, E, ev. Ve diğer bir sesimiz I sesi. Büyük I, I, küçük I. I, I, ışık. I, I, ışık. I, I, ıstakoz. I, I, ıstakoz. Ve diğer bir sesimiz de, evet, harikasınız. İ sesi çocuklar, bildiniz. Büyük İ, küçük İ. İ, İ, ip. İ, İ, ip. İ, İ, inek. İ, İ, inek. Devam edelim bakalım. Sıradaki sesimiz O sesi. Büyük O, küçük O. Büyük O, küçük O. O, O, otobüs. O, O, otobüs. O, O, orman. O, O, orman. Ve sıradaki sesimiz, bildiniz. Evet, Ö sesi. Büyük Ö, küçük Ö. Büyük Ö, küçük Ö. Ö, Ö, ördek. Ö, Ö, ördek. Ve devam ediyoruz. Sırada, evet, Ö, Ö, örümcek. Bunu da bildiniz. Harikasınız. Ö, Ö, örümcek. Evet çocuklar, öğrendiğimiz sesleri tekrar ettik. Şimdi sırada yeni öğreneceğimiz sesimiz var. Bu sesimizin ismi U sesi. Neymiş?
Evet, U sesi. Bildiniz. Evet, şimdi sırada şarkımız var. Dinliyoruz.
Haydi bana baş harfinde U olan, baş harfinde U olan, baş harfinde U olan kelimeler söyle. Haydi bana baş harfinde U olan, baş harfinde U olan, baş harfinde U olan kelimeler söyle. Hangi harf?
U.
Hangi harf?
U.
Haydi o zaman. Hep beraber. Uçurtma. Hey! Uçak. Hey! Uydu. Hey! Usta. Hey! Ud. Hey! Uyku. Hey! Uğur böceği. Hey!
Evet çocuklar, bugün öğreneceğimiz yeni sesimizin ismi U sesi. Ve işte U sesi. Büyük U, küçük U. Büyük U, küçük U. U, U, uçurtma. U, U, uçurtma. U, U, uçak. U, U, uçak. Ve U, U, uğur böceği. U, U, uğur böceği. Evet çocuklar, dersimiz burada sona erdi. Bugün öğrendiğimiz sesleri tekrar ettik ve yeni bir ses olan U sesini öğrendik. Biz sizi çok özledik. Evde kalın, güvende kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.